Propolis antibakteriyel, antifungal ve antioksidan etkisiyle cildimizde de önemli faydaları olan doğal bir gıda. Propolisin cilt üzerine etkileriyle ilgili beş binin üzerinde akademik araştırma yayınlanmıştır. Özellikle deri enfeksiyonları, tırnak ve deride oluşan mantarlar, pişikler, koltuk altı ve göğüs çevresinde oluşan mantarlar ve cilt lezyonlarında, kabarık ve kızarıklıklarda, hatta sinek ve böcek sokmalarında bile propolis özütlerini doğrudan cildinize uygulayarak ciltteki enflamasyonu azaltmaya yardımcı olabilirsiniz. Propolisin aynı zamanda güneşin yol açtığı D N A hasarına karşı da koruyucu etkisi vardır. Cildinize propolis uyguladığınızda detoks etkisiyle oradaki ölü hücreleri uzaklaştırır ve kalan hücrelerin daha sağlıklı ve zinde olmasını sağlar.